Organik gül tarlalarımızdan elde etmiş olduğumuz gül yağı ile hazırlanan göz serumundan bahsetmek istiyorum size. Tarih boyunca gül göz hastalıklarının tedavisinde farklı yöntemlerle kullanılmış. Bununla birlikte Osmanlı hanımlarına baktığımız zaman gül yağını ve gül suyunu güzellik sırlarında kullanmıştır. Buradan ilham alarak bir güzellik sırrı hazırlamak istedik sizler için. Göz çevrenizde rahatlıkla kullanabileceğiniz 360 derece dönen topuyla beraber sürebileceğiniz aparatıyla birlikte kullanabilirsiniz. Peki göz serumunun içerisinde ne var? Organik gül yağımızla beraber kaz ayaklarını azaltmak için, göz altındaki morlukları hafifletmek için, uykusuzluktan ve stresten oluşan göz çevresindeki şişkinliğe iyi gelmek adına yapılan Ar-Ge çalışmaları sonucunda hazırlanmış özel bir serumdur. Rahatlıkla kullanabileceğiniz ama benim tavsiyem yatmadan önce hafif bir masaj yaparak gözünüzün çevresinde kullanmanızı tavsiye ederim. Çok hızlı nüfuz eder ve hemen etkisini gösterir. Doğal olan yaşama, doğal karışımlar, doğal kozmetik, doğal güzellik olarak da devam etmeliyiz.